Yıllar sonra bazı yazılarını okuduğunda aslında kendi kaderini yazdığını anlar yazar. Komşumun radyosunda her sene bu mevsimde durmadan çalan yine o hüzzam şarkı var.
Komşumun radyosunda her sene bu mevsimde durmadan çalan yine o hüzzam şarkı var.
Böyle mi esecekti bu mevsimde bu rüzgar? Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar. Unutmuş ellerimi eşim, dostum, sevgilim. Kalbim acılara bölünmüş, dilim dilim. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar. Ayrılık mevsimidir bu aylar. Yazlıkçılar döndüler. Kırlangıçlar Nil deltasına gitti. Bu aylarda renk çiçekten ayrılır. Güneş kumdan, menekşe kırmızıdan, bahçeler çocuk seslerinden, salkım asmadan, yaprak dalından. Bir boş salıncak rüzgarla terasta sallanır. Ayrılık mevsimidir bu aylar. Her sene bu aylarda ben ayrılık yazımı yazarım. Her cümlenin sonunda noktalar, artı iki damla. Hüzün günleridir. Yaş gözden ayrılır. Küçük köpek kaç gündür arkadaşı çocuğu arıyor kumsalda. Arada bir koşuyor kendi kendine. Koşunca arkadaşı gelecek sanıyor. Nereden bilsin? Bu mevsim ayrılık zamanıdır. Dün gece ilk yağmur yağdı. Çatılarda tıkır tıkır. Küçük gölcükler oluştu sokakta. Kediler saçak altlarına sığındılar. Bu sonbahar yağmurları sanki doğanın ayrılıklara ağlayışıdır.
Yaz aşklarında bugünlerde tenler ayrılır. Ne çok giden olur. Ne çok el sallanır bu mevsimde. Ona çok vedadır. Bu mevsimde ne çok beni unutma vardır. Ayrılık mevsimidir bu aylar. Aklımda bir hüzzam şarkı, bir de ayrılıkların sızısı kalır. Bütün kuşlar vefasız. Mevsim artık sonbahar. Bütün kuşlar vefasız. Mevsim artık sonbahar.
Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar.